Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on iki on sekiz Ağustos arasında sevgili aslanları neler bekliyormuş. üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, kılıçların ası. Kılıçların ası da nedir? Haber, duyum, yazışma. Bu işle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir. Eğer birisi sizinle bu dönem barışmak istiyorsa size bir adım atana yüz adım atacağınız bir dönemi sembolize eder. Ama birisi sizinle savaşmak istiyorsa ikiye böleceğiniz bir dönemi sembolize eder sevgili aslanlar. Aynı zamanda da bu kart için şey diyebiliriz. İnisiyatif alacağınız bir dönemi sembolize eder. Dürüst insanlarla karşılaşacağınız bir dönemi sembolize eder ve e, özellikle internet işi kurmak istiyorsanız bu dönemin tam zamanı olduğunu, çünkü a, internet işi için ekstra iyi bir karttır a, kılıçların ası. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, yani aslında her şey yolunda gözüküyor ama niye böyle bir içinizi depresif umutsuzluk kaplamış? Yani kafanızın içine hep böyle meşgul eden bir şeyleri sembolize ediyor. Aslında e, bu olumsuzluklara yönlendiğiniz için, devamlı olumsuzluklara konsantre olduğun için bu olumsuzluklar, negatif enerjiler seni buluyor sevgili aslan diyor. Ama kafanı kaldırıp etrafına baksan, bak diyor, burada iki tane dolu kupan var. Buradan e, bir köprüyle karşıya geçebiliyorsun. E, o yüzden de der ki kafanı kaldır çünkü her zaman farklı olanaklar vardır der bu kart ve bu dönem özellikle bir takım şeyleri kaybedebilirsiniz. O yüzden de e, işte ne bileyim telefon olur veyahut herhangi bir şey. E, o yüzden de kıymetli eşyalarınıza bu dönem e, aşırı derecede sahip çıkmanızda fayda var. Hadi bakalım son kartımız. Kupaların dokuzusu, kupaların dokuzusu da nedir? Ee, memnuniyet, duygusallık, iç neşenin yerinde olacağı bir dönemi sembolize eder. Kendi başına başarıyı sembolize eder. Aynı zamanda nasıl istersen çok daha iyisi olacak der. Bu dönem dileklerine dikkat et. Çünkü ne dilediğimiz de çok önemlidir. Ee, dileklerin kabul olur der bu dönemde. Ee, bu dönem ne istediğini bilen bir karakterde olacağımız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda sevgili aslanlar bu kart memnun olacağın her şey der aynı zamanda. Evet sevgili aslanlar, sizler için on iki on sekiz Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.